Galatasaray'da ayrılığı gündemde olan isimlerden biri de Ahmed Kutucu. Sarı Kırmızılıların milli futbolcusuna ise Trabzonspor talip. İşte Ahmed Kutucu transferinde yaşanan gelişmeler. Galatasaray'da Ocak ayındaki ayrılıklar Berkan Kutlu'yla başlarken, Yusuf Demir ve Ahmed Kutucu'nun vedası da gündemde. Ahmed Kutucu, Sarı Kırmızılılarda son maçlarda bulduğu şansı iyi değerlendirse de Galatasaray'ın iyi bir teklif karşısında ayrılığa razı olacağı belirtiliyor. Ahmet K U T U C U, T R A B Z O N S P O R A sıcak, öte yandan Ahmed Kutucu için Trabzonspor'da devrede. iki bin yirmi altı Dünya Kupası hedefi olan ve düzenli forma giymek isteyen yirmi beş yaşındaki futbolcu, Fatih'e göre Trabzonspor'a transfer olmaya sıcak bakıyor.